Sizinle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Evet, Stumble Guys. Size kısalım azıcık. Sevdiğim oyunlardan biri. Yani seviyorum işte. Oyun gerçekten çok güzel oyun ama. Yani bence bir gün oynamayı unutmayın. Gerçekten güzel oyun çünkü. Ben arkadaş olmak istiyorsanız ismim Boxer 2. Yani hatta size Boksçu Tontiş'te göstereyim. İsterseniz. Göstereyim hemen. Arkadaşlar bakın burada Rıza. Arkadaşlar Rıza'yı da göstereceğim size. Bakın Boksçu Tontiş. Boksçu yani. Bir de yeni bir tane karakterimiz var artık. Yeni bir tane karakterimiz var artık. Nerede o? Şu an söylemeyeceğim. Azıcık bekleyeceğiz. Daha dur dur. Arkadaşlar hala bulamadım. Aha. Minnoş Beşiktaş. <laughs> Neden Minnoş Beşiktaş olduğunu anlamıyoruz. Şimdi Rıza'yı bulmaya gidiyoruz. Bakın burada da Rıza var. Neyse hadi gelin oyuna başlayalım. Arkadaşlar bir de şu an karakterimiz Mo'ya benziyor. Hani Brawl Stars'ta Mo var ya. Brawl Stars'taki Mo E. Ondan bahsediyorum. Böyle çevirebiliyoruz da. Ve giriyoruz. Çok güzel şarkı. İnşallah bu haritası gelir. Arkadaşlar bir de ben bu oyunda bazı haritalarda hile yapıyorum. Yani öyle hile falan açmıyorum ama bakın bu en istediklerimden biri. Çok seviyorum bunu. En sonda doğdum arkadaşlar. En son, en sevmediğim yer. Bekleyelim. Ay bu zamanda gitmeyecektim. Şimdi gidebiliriz. Gelin şimdi şuradan atlayalım. Arkadaşlar bir de bu oyunu Mr. Beast yapmış diye düşünüyorum. Çünkü Mr. Beast karakteri var bu oyunda. Evet. O yüzden Mr. Beast'in yaptığını düşünüyorum. Hatta önümde Altın Mr. Beast var. Az kalsın şey yapacaktım. Tamam. Geldik neredeyse. Ya arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Hiçbir şekilde ölüp gitmedim. Bak kazandım arkadaşlar. Şimdi ötekileri izleyelim. İlk başta olan kişiler var. İlk başta kişiler olan var mı diye bakalım.
<laughs> Bu adam daha ilk başladı. Denize düşüp duruyor. Tamam, küçük bir çocuk oynuyor olmalı. Yani benden bile küçük. Ama bu adam, buradaki adamlar kaybetti. %100. Ve evet, gittiler. Amacım birinci olmak. Ya arkadaşlar, siz oyun videolarımı bayağı seviyorsunuz. Yani seviyorum. Bir de Secret School'da bayağı şey keşfettim. Secret School'da bakacağız. Şöyle. Tamam. Evet, cam köpük. Arkadaşlar bu arada ben cam köpük diyorum. Şimdi bu adamlar önden gitmeli. Düşecekler ve bu. Evet, bu ikisi doğru. Bu da doğru. Yanlış. Şurası direkt doğru. Önden gideceğim çünkü önemli yer. Gitmeyin birbirinizi. Önümüz sanırım doğru. Evet, önümüz doğru. Ama şu pembeli olan sürekli beni ittiriyor. Az kaldı. Şu öndeki de doğru bak. Şu öne... Ve gidelim. Yeah! Kazandım. Son bir tane oyun kaldı. Bu penguen kılıklı adam kaybetti. Dedim ben size. Beni ittiren de kaybetti. Hak etti. Beni ittirirsen böyle olur işte. Altı Mr. Beast hala gitmemiş. Ve birinci oluruz inşallah diye düşünüyorum. Aha, zor bu. Ama yine de iyiyim ben. Bakın şurada Mr. Beast var. Göstereyim size. Bakın bu. Beast yazıyor. Beast yazıyor üstünde. Yani Mr. Beast Games demeye çalışmış sanırım. Yani Mr. Beast'in yaptığı açıkça belli. Çünkü Mr. Beast kostümleri var. O yüzden %100 Mr. Beast yapmış olmalı. Evet. İki kişi eğlendi. Bir kişi daha eğlensin. Hala iki kişi eğlenmiş. Lan! Kaybedecektim. Hayır, düştüm. Ya çok güzel gidiyordum be. Çok güzel, ilk defa oradan atlamıştım. Dın dın.
Ben amacım bunu da açmak. Neyse, bayağı zorlandık ama. Hediye alabiliyor muyum şu an bu oyunda? Hiçbirinden hediye alamıyorum. Sonsuz blok taşa gidelim. Arkadaşlar. Biraz önce girdiğimiz harita. Biraz önce girdiğimiz yani 8 kişiyiz. Demek ki bu bir turluk oyun. Ya da her turda bir kişi eğlenecek. Öyle bir şey olabilir. Yani bence bir tane oyun olacak sadece. Süper blok taş gelecek. Değil mi? Ha, blok taş Endless'tı, doğru. Şimdi özel güçler dalga 1. Her zaman gibi kolay işte. Ha evet, bir oyun varmış buna. Dalga 2. Kolay ya. Ama dalga 10'a kadar gelebilecek miyim acaba da? Dalga 10'a gelebilirsem alkış bana. Dalga 4 geliyor. Şu an normal blok taşla aynı gidiyoruz. Normal blok taş işte bu. Arada annem şu an etrafı temizliyor da yüzden. Böyle gidecekse 10. dalga çok kolay olacak gibi gözüküyor. Dikenlere değmemem gerekiyor. Oha, 3 kişi eğlendi. Dalga 8'deyiz. Dalga 10 çok zor olacak sanırım. Ama ben burada tam kaybedecektim. Evet. Dalga 10'a kadar gelebildim arkadaşlar. İlk defa oradan geçtim bu arada. Hadi abi eğlen, eğlen. Ben birinci olmak istiyorum. Bu adam şimdi beni ittirmeye başlayacak. Dalga 12'ye geçtik arkadaşlar. Hadi eğlen abi, ne olur. Bir kere bile birinci olmadım zaten. Dalga 14 geldik. Eğlendim. Nasıl la? Nasıl? İnşallah ben kazanmışımdır. İnşallah ben kazan. Ya hayır! Üf! Çok güzeldi. Neyse, sonlara geldim bari. Çok güzel gidiyorduk ama. Abi bunca emeğim karşılığında bana 10 tane mi verdin? Gerçekten ya. Neyse, son bir oyun oynayalım arkadaşlar. O kutuyu açtıktan sonra videoyu bitireceğim. Gerçekten zor oyun hani.
Sesini açalım azıcık. Yine aynı oyuna girmemişimdir inşallah. Hadi ne olur Block Dash falan gelmesin. Hayır ya, üf. Kaybedeceğim %100. Gitar topla diyor. Hemen gitar toplayalım. Aa, buraya attı beni. Ona ah keyfinde biz yapıyoruz be. Ne mantıksız iş bu. Kaybettim ben ya. Böyle giderse kaybedeceğim ben. Ya nasıl gitmiyor ya? Karakter gitmiyor. 20 kişi elendi. Ya bu arada gelmeseydi ben sonunda oyuna kadar dayanacaktım. İnşallah bana adam gibi de şey vermiştir. Tamam. Şöyle alalım. Bunu aldık ve yedek jeton kazandık. Ve arkadaşlar bunu da aldık ve hadi bay bay.